Değerli izleyenler, ilk başlığımızda duyurduğumuz gibi mevcut iktidarın işlediği savaş suçları başlığını ele alacağız. Kısa bir dosya haber vereceğiz. Daha sonra bu konuyu gazeteci arkadaşımız Zinar Yıldız'la konuşacağız. Önce dosyamızı izleyelim.
Dünyada gelmiş geçmiş birçok diktatör iktidarlarını sürdürmek, muhalefeti bastırmak veya askeri operasyonlar yürütmek amacıyla ciddi insan hakları ihlalleri ve savaş suçlarına bulaştı. Adolf Hitler'den Mussolini'ye, Franco'dan Saddam Hüseyin'e kadar tarihin kara defterine yazılan diktatörler oldu. Bugün tarihin bu kara sayfasına artık Erdoğan'ın da ismi yazılıyor. Erdoğan artık Hitler'e de rahmet okutacak faşizan ve kana susamış politikalarla ağır insanlık ve savaş suçlarına her gün bir yenisini ekliyor. İktidara geldiği günden bu yana Kürtlere karşı faşizm politikası uygulayan Erdoğan, iki bin on beşten bu yana bu politikalarını bütünüyle soykırım politikasına dönüştürdü. iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında Kürt kentleri yerle bir edilirken Cizre'de iki yüz insan bodrumlarda diri diri yakıldı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi, Türkiye'nin bu dönemdeki saldırılarına ilişkin raporlarında ciddi insan hakları ihlallerine dikkat çekti. Gözünü kan bürüyen Erdoğan ardından iki bin on sekizde Afrin'i işgal ederek burada DAEŞ çeteleriyle birlikte ağır savaş suçu işledi. Adına Zeytin Dalı verilen işgal saldırısında yüz binlerce Afrinli yerinden yurdundan edildi, göç edenlerin yerlerine çeteler yerleştirildi. Afrin'de kalmayı tercih edenlere işkence, taciz, tecavüz, keyfi gözaltı, hukuksuz alıkoyma gibi her türden insanlık suçu işlendi ve işlenmeye devam ediyor. Doğaya verilen zarar, binlerce yıllık zeytin ağaçlarının yerinden sökülmesi, tarihi yerlerin vandallıkla yok edilmesi ise tüm bunların dışında. Faşist Erdoğan savaş suçlarına Afrin'den sonra Serekani ve Gıri Spi'de devam etti. Erdoğan Serekani'de işte bu çocukları ve daha yüzlercesini katletti. Serekani ve Gıri Spi'ye işgal saldırısı gerçekleştiren Erdoğan, yasaklı silah olan kimyasal kullanmaktan çekinmedi. Yayınlanan bir rapora göre üç yüz yetmiş beş bin insan yerinden edildi. Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik işgal ve soykırım saldırıları ise her gün devam ediyor. Savaş suçlarının en yoğun ve en acımasızı ise iki bin on yediden bu yana Başur Kürdistan'da gerillaya karşı yürütülen savaşta uygulanıyor. Kürdistan dağları özellikle son beş yıldır sürekli kimyasal silah saldırısına uğruyor. Tüm dünyanın gözleri önünde gerçekleşen bu insanlık dışı saldırılarda yasaklı kimyasal silahlar kullanılmasına rağmen uluslararası kurumlar sessiz kaldı.
Türk devletinin kimyasal silah kullandığı, yasaklı patlayıcılarla gerillaya soykırım uyguladığı defalarca kez Kürdistan Özgürlük Gerillaları tarafından kanıtlandı. Ancak ne O P C W ne de diğer uluslararası kurumlar savaş suçlusu Erdoğan iktidarına müdahale etmedi. Erdoğan'ın savaş ve insanlık suçlarını bir dosyaya sığdırmak mümkün değil. Erdoğan ve iktidarı bugün Hitler'in, Mussolini'nin, Franco'nun ve Saddam Hüseyin'in yaptıklarına rahmet okutacak cinsten eli kana bulaşmış savaş suçlusu bir iktidardır. Tüm dünyada bunu bilmesine rağmen en azından şimdilik çıkar ilişkileri gereği hiçbir güç sesini çıkarmamakta. Ancak bir gün Saddam Hüseyin'le aynı sonu yaşamayacağını kimse söyleyemez.
Değerli izleyenler, kısa dosyamızı izledik. Gazeteci Zinar Yıldız Skype hattında bizlerle beraber olacak. Zinar merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için. Kısaca biz özetlemeye çalıştık. Özetlenecek gibi de değil açıkçası. Yani Afrin'de yaşananlar, Serekaniye'de yaşananlar, medya savunma alanlarında kullanılan yasaklı silahlar, öz yönetim direnişleri sürecinde yap, gerçekleştiren insanlık dışı suçlar, yani say say bitmeyecek oranda her geçen günde sayısı da şiddeti de artan savaş suçları artık dünya genelinde de böyle sanki sıradan bir şeymiş gibi toplumlara benimsetilmeye çalışılsa da biliyoruz ki on iki Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Cenevre'de gerçekleştirilen bir Cenevre Sözleşmesi olarak tarihe geçen bu savaş suçları da kapsamını da ele alan bir sözleşme var. Aslında insanlık tarihi açısından büyük bir başarı olarak addedilmişti yaklaşık olarak yetmiş beş yıl öncesinde, ki daha öncesi de var, yani bunun daha öncesinde yapılan tartışmalar. Ancak gör, görülen o ki şu son dönemde de özellikle e, tekrar yeniden Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik hem altyapı hem üst yapıların saldırıların hedefine konulması, sivil halkın hedefe konması, e, Başuri Kürdistan'da birçok e, bağ bahçenin hedef alınması, köylerin topraklarından edilmesi tıpkı Afrin'de olduğu gibi demografik bir değişimi amaçlıyor gibi gözüküyor. Neler söylemek istersin? E, değerlendirmeni alarak başlayalım istersen. Sözü ben sana vereyim. Buyurun.
Evet. Ee, yani dosyanızda da belirtmişsiniz, senin de açımladığın gibi yani e, Türk devletinin aslında tarihine biraz bakmak gerekir. E, şimdi özellikle on dokuzuncu şey, yirminci yüzyıla geçişle beraber e, aslında Türk devletinin kurulduğu bin dokuz yüz yirmilerle beraber Atatürk e, tarafından bir e, imha siyaseti, e, inkar siyaseti başlatıldı.
Aslında bu öncesine de dayanıyor. Hani Osmanlı sürecine bakarsak Osmanlı sürecinde aslında bu biraz Ermeni soykırımıyla başlatıldı. Ee, aslında Osmanlı'dan kalma bir tarihti. Aslında bu soykırımcı siyaset, soykırımcı politikalar özellikle halklara karşı e, bin sekiz yüzlerle beraber e, Osmanlı'nın son süreciyle beraber başlayan bir süreçti. Ve bu süreç aslında bir soykırım süreciydi. Bütün halklar açısından en fazla bilinen şu anda işte e, bir Ermeni soykırımı olarak tanımlanıyor. E, ama Asuriler üzerinde de aynı e, soykırımlar uygulandı. E, yine Ezdiler üzerinde o dönemde e, işte yetmiş üç fermandan bahsediliyor bugüne kadarki yetmiş üç ferman aslında e, birçoğu, e, yetmiş üç fermanın birçoğu e, Osmanlı döneminden kalma soykırım e, uygulamalarıydı. Yine e, Ermeniler üzerindekini belirttik, Süryaniler üzerinde e, yoğun soykırımlar e, gerçekleşti. E, işte şimdi e, bazı e, Güney Kürdistan'da şu anda Türk devletinin uyguladığı politikalardan kaynaklı e, mesela bazı e, Asuri köyleri gündeme geliyor. Ama daha bin, e, bu, bu geçmiş yüzyılın başında e, Osmanlı Devleti aslında bu soykırımları gerçekleştirerek o insanları e, göç ettirmişti. Şu anda e, Suriye, Suriye'de işte e, Kuzeydoğu Suriye'de bulunan bazı Ermeni, e, Süryani köylerine gittiğimiz zaman o dönem e, şu anda Güney Kürdistan olarak tanımladığımız bölgeden e, bölgedeki soykırımdan kaçıp gelen Süryaniler olduğunu görüyoruz. Yani aslında e, on dokuzuncu yirminci yüzyılın başıyla beraber Osmanlı'dan kalan bir e, soykırım kültürü bugün halen e, Türkiye Devleti'nde devam ediyor.
Evet.
Sonrasında işte hatırlarsak e, işte Mustafa Kemal'in başlattığı bir süreç vardı. Her ne kadar başlangıçta işte bir Türkiye'nin oluşumunda kurucu e, unsur olarak Kürtler kabul edilmiş olsa da sonrasındaki uygulamalar aslında Kürt halkı üzerindeki e, soykırımdı. iki bin yirmi, bin dokuz yüz yirmi dörtten itibaren başlayan bu yıl işte yüzüncü yılını tamamlayan bir süreç. E, o süreçle beraber aslında Kürtler üzerinde bir soykırım siyaseti yürütüldü. Hatta e, siyasal anlamda şöyle bir e, şey de var, yani biz e, daha sonrasında Almanya'da çıkan Alman e, Hitler faşizmi aslında kendisini kendisine e, Osmanlı geleneğini veya işte Mustafa Kemal'i örnek alarak aslında böyle bir e, strateji, böyle bir ideolojik çerçeve çizerek Yahudiler üzerinde soykırımı geliştirdiğini de biliyoruz.
Hı hı.
Yani aslında e, Hitler'in e, Hitler'in e, aslında Atatürk'ün öğrencisi olduğu da e, söylenir. E, hani e, bir şey bile olsa, yani bir benzetme bile olsa aslında altında yatan bazı gerçekler var. Yahudi soykırımının bir Ermeni soykırımı üzerinden gerçekleştirildiği şeyi var. E, e, benzetmesi var. E şimdi bunların hepsini göz önünde bulundurursak geldiğimiz günümüzde e, özellikle son işte son on yıldır diyelim iki bin on beş ile beraber başlayan süreçte e, Türk Devleti'ni siz de belirttiniz. En son e, e, Kuzey Kürdistan'daki e, özerk yönetim direnişlerinde e, uygulamış olduğu e, savaş taktikleri, uygulamış olduğu e, saldırılar aslında en büyük insanlık suçuydu.
Evet.
E, ki bunun geçmiş şeyi de var, yani geçmiş örnekleri var. E, insanların e, süngülerin ucunda hamile kadınların karnındaki bebeklerin çıkarılması durumu var. E, Geli Zilanların örneği var.
Hı hı.
E, yine e, buna benzer Dersim örneği var, Dersim katliamı örneği var. E, aslında Türkiye tarihi e, bir soykırım ve katliam tarihidir. Bu anlamda e, en büyük insanlık suçu e, Türkiye Devleti tarafından işlenmiştir ve e, hani sizin dosyanızda da belirtildi ya, bazı kurumlar işte yok Cenevre Sözleşmesi ve benzeri bazı sözleşmeler, e, hangisi hangisine ses çıkardı ki? Hangi ulusal sözleşme şu ana kadar e, Osmanlı'nın veya Türkiye'nin tarihinde gerçekleştirmiş olduğu e, soykırımlardan kaynaklı e, Türk devletine veya Osmanlı'nın işte mirasına devralan Türk devletine bir e, yaptırımda bulundu? Şu ana kadar e, onca devlet e, Ermeni soykırımını e, işte kabul ettiğini veya işte ben, Ermeni soykırımı olarak kabul ettiğini belirttiler. Ama şu ana kadar Ermeni soykırımı üzerinden Türk devletine kadar karşı uygulanmış hangi yaptırım var? Ne, ne uygulandı? Ne, ne, ne yapıldı Türk devletine karşı? Hangi mahkemede cezalandırıldı? E, bunları görmek gerekiyor. Bu anlamda yani Türk devletinin e, tarihi anlamda bir soykırım ve e, katliam e, devleti olduğunu bilmek gerekiyor. E, bu çerçevede eğer e, Türk devletine karşı mücadele yürütülecekse, savaş yürütülecekse, bir halk mücadele, hak mücadelesi yürütülecekse, halkların özgürlük mücadelesi yürütülecekse bu çerçevede Türk devletini değerlendirmek gerekiyor. Yani Türk devletinin hiçbir zaman kendisine karşı gelişecek bir e, özgürlük hareketine, herhangi bir hak arayışına e, kolay kolay e, normal yollardan, demokratik yollardan e, cevap vereceğini beklemek e, bence biraz şey olur. Yani e, tam hayalcilik olur bence yani.
Hı hı. Evet.
Çünkü Türk devletinin Osmanlı'dan kalan mirası, geleneği e, öyle bir gelenek değil. E, vezirleri işte e, kazıkçı, baltacı, kuyucu olarak tanımlanan bir gelenekten geliyorlar. E, şimdi e, bunların torunlarından ne beklenebilir ki? Herhalde e, böyle e, halk mücadelesini güllerle normal işte hakkı tepsi içinde, altın tepsi içinde e, sizi karşılayacağını beklemek bence biraz ham hayalcilik olur. Bu anlamda mücadelenin e, tarzı önemli, mücadelenin yöntemi önemli. E, tabii ki insanlık suçları devam ediyor. E, bugün günümüzde de işte Cizre e, direnişlerinden beri, Nusaybin direnişlerinden beri, Şırnak direnişlerinden beri e, devam eden bu son on yıllık bir direniş süreci var. E, bu, burada halka karşı işlenmiş çok büyük suçlar var. E, dosyanızda da belirttiniz işte Afrin'de, Serikani'de, Gıri Spi'de halen e, e, kadınlar kaçırılıyor, çocuklar kaçırılıyor, fidyeler isteniyor, e, faili meçhul olarak tanımlanan veya işte direkt çetelerin aslında öldürüp e, ortalığa attığı insanlar var. E, çok büyük aslında yani insanlık kıyımı yaşanıyor şu anda. Gerek Afrin'de olsun, gerek Serikani'de olsun, gerek Gıri Spi'de olsun, e, pratik günlük uygulamalar bazında da ele alındığında e, çok büyük bir insanlık kırımı yaşanıyor. E, yine e, eğer genel anlamda stratejik olarak düşünürsek daha uzun vadede e, en büyük insanlık suçu aslında demografik değişimdir. Yani bugün e, dünyanın neresinde böyle bir e, şey hak olarak görülebilir ki sen e, binlerce yıldır yaşadığı anasını, vatanını, toprağını e, terk etmek zorunda bırakarak insanları vatansız, köksüz bırakacaksın. Bu bir insanlık suçudur. İnsan, insan hakları sözleşmesinde en büyük haklardan biri de kendi topraklarında yaşama hakkıdır. Kendi yurdunda yaşama hakkıdır. Bugün e, Türk devleti şu anda e, işgal ettiği alanlarda, e, işte iki bin on yedi iki bin on sekizden beridir işgal ettiği alanlarda, e, Afrin'de, Gıri Spi'de, Serikani'de, bu diğer alanlara da yaymak istiyor. İdlib'de, e, işgal ettiği bütün bölgelerde e, en, en başta yapmaya çalıştığı demografik değişimdir. Demografik değişim en büyük insanlık suçudur. İlhaktır yani bir başkasının toprağını zorla elinden alıp işte buna e, haneye tecavüz, mülke tecavüz deniyor. E, hukukta da yeri var. Bütün insan e, insani e, uluslararası hukukta yeri var. E, haneye tecavüz ediyor resmen. E, insanları kendi evlerinden, evlerinden alıp e, çıkarıp evlerine başkalarını getirip yerleştiriyor. Yani en büyük insanlık suçu. Sadece bunu bu, bu anlamda da değil yani hem insanların katliam, katledilmesi, insanların malına, mülküne, yurduna el konması, bunun yanında insanların doğasının tahrip edilmesi, doğasının yok edilmesi, işte yansıyor haberlere, her gün görüntülerde görüyoruz. İşte binlerce zeytin ağacını hiç sebepsiz, yani o zeytin ağacı size ne yaptı yani? Zeytin ağacının suçu ne? Zeytin ağaçlarını köklerinden koparıp çıkarıp arazi işte çölleştirmeye çalışma, yine bazı alanlarda tarım alanlarını tahrip etme, tarım alanlarını ortadan kaldırma, yerine işte e, e, şey, e, konut olarak inşa edilen bölgeler, konut olarak yapılmaya çalışan bölgeler, bu çeteler ve çetelerin anneleri için yapılan konut olarak bölgeler, işte pilot bölge, pilot köyler diyorlar, pilot şehirler diyorlar. Yani bu şekilde aslında gerçekten büyük bir soykırım yaşanıyor, büyük bir katliam yaşanıyor. Sadece insani, fiziki insan katliamı olarak değil, bir ulus katlediliyor, bir kültür katlediliyor, bir coğrafya katlediliyor. En büyük insanlık suçu budur. Belki bir insanı katledilmesi geçicidir, bir insanın öldürülmesi geçicidir, bir günlüktür, bir kişiye e, bir kişi üzerinden yapılan bir şeydir ama bir ulusun katledilmesi, bir kültürün katledilmesi e, bu, bu en büyük insanlık suçudur. Bu bir tarihi mirastır. Her kültür, bugün dünya üzerinde yaşayan her kültür bir tarih mirasıdır, bir insanlık mirasıdır. Bir kültürün yok edilmesi, bir tarihin yok edilmesi, işte görüyoruz Afrin'de bütün tarihi eserler yerle bir edildi. Afrin, e, Neolitik'ten beri bu dünyanın e, insanlık tarihinin mirasıdır. En büyük e, e, medeniyetler bu coğrafyaya gelişti, bu coğrafyada büyüdü. İşte Nebi Nuh denilen yerler vardı orada. Nuh peygamberden kal- kaldığı söylenen yerler vardı. E şimdi eğer bunlar kendilerine Müslüman bile diyorlarsa en azından bu Müslüman tarihinin bir e, tarihine bir saygıları olsun. E, en büyük peygamberlerden biridir yani Nuh peygamber.
Evet.
E, Nebi Nuh'un yeri, yeri olduğu olarak bilinen yerler katle talan edildi, yok edildi, ortadan kaldırıldı. Yani aslında kendi dinlerinin bile mirasını ortadan kaldırdılar. Bu anlamda bunların hepsinin tek tek başlı başına bir konu, bir madde, bir dosya olarak ele alınıp, bir insanlık suçu olarak ele alınıp e, Türkiye Devleti'nin bu çerçevede değerlendirilmesi gerekiyor. Türkiye Devleti'nin uygulamaları bu çerçevede değerlendirilmesi gerekiyor. İşte sadece e, Kuzeydoğu Suriye veya Rojava Kürdistan'da değil, bugün e, Güney Kürdistan'da da bu, bu çatışmalar içerisinde, e, bu savaş içerisinde P K K gerillalarına karşı yürüttüğü e, operasyonlar içerisinde büyük e, savaş suçları işleniyor. iki bin on yediden beridir sizin dosyanızda da yer aldığı gibi e, hiçbir savaş sözleşmesinde yer almayan silahlar kullanılıyor.
Hı hı.
Bu silahlar hem e, savaş olarak, yani karşında düşman olarak tanımladığın güce karşı bile hangi devlet kullanırsa büyük bir suçtur. E, bu anlamda özgürlük gerillası, bu, bu halkın en değerli evlatları olarak tanımlanan en büyük militanlara karşı bu, en fedakar militanlara karşı bu silahların kullanılması herhalde en büyük suç olacak. Yani bunu bu şekilde görmemek zaten gözünü e, her şeye kapatmaktır, gözünü insanlığa kapatmaktır. Bu anlamıyla Türk Devleti'nin şu anda Güney Kürdistan'da özellikle gerillaya karşı yürüttüğü mücadelede e, işlemiş olduğu savaş suçlarının tek tek her birinin ayrı ayrı dosya olarak hazırlanıp e, ilgili yerlere verilmesi tabii değerlidir ama şunun da bilinmesi gerekiyor. O e, başvurulan kurumlar ne kadar gerçekten e, insani değerleri temsil ediyorlar, ne kadar gerçekten e, insani değerleri savunan kurumlardır, İnsan suç, insanlığa karşı işlenen suçları yargılayabilecek düzeydedirler. E, geldiğimiz aşamada yirmi birinci yüzyılda e, yirminci yüzyılın e, e, bütün uluslararası kurumlarının aslında biraz da boşa çıkarıldığı, bu şekilde boşa çıkarıldığı bir süreci yaşıyoruz. İşte Türk devleti aslında kendi uygulamalarıyla hem Cenevre Sözleşmesi'ni boşa çıkarmıştır, hem Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bütün sözleşmelerini boşa çıkarmıştır. Hem direkt kendisinin imza atmış olduğu uluslararası sözleşmeleri, insan hakları sözleşmelerini boşa çıkarmıştır. Bu anlamıyla bu kurumlar, bu, bu işte sözleşmeleri savunan kurumlar, bu sözleşmeler üzerinden e, devletleri veya güçleri yargılama e, gücünü kendinde gören kurumlar e, e, Türkiye devletine karşı, Türk devletine karşı eğer bir ses çıkaramıyorlarsa yarın öbür gün başka e, bir e, durumda, başka bir e, coğrafyada gerçekleşecek durumlara karşı e, ses çıkarmayı nasıl kendilerinde hak görecekler? Bugün Türk devletinin yaptığı uygulamalar örnek alınarak dünyanın birçok yerinde e, aynı soykırımlar gerçekleştiriliyor. İşte Rusya'nın Ukrayna'da gerçekleştirdiği, İran, e, Suriye, e, İsrail'in işte Gazze'de gerçekleştirdiği işte Hamas'ı gerekçe yaparak bir soykırımdır. Peki şimdi bu kurumlar e, Türkiye aslında buna yol açan Türk devletidir. Türk devletinin bu uygulamalarına baştan itiraz edilmiş olsa, baştan karşı çıkılmış olsa, başta bunların önü alınmış olsaydı acaba e, Filistin'de, Gazze'de e, bu katliamlar, Ukrayna'da bu katliamlar gerçekleşebilir miydi? E, e, bunu değerlendirmek gerekiyor. Yani aslında bu kurumları boşa çıkarmanın öncülüğünü yapan e, Türk devletinin kendisidir. E, insan hakları savunuculuğunun, insan hakları, e, insan e, hakları karşısında en büyük suçu işleyen e, güçlerin şu anda bu kadar patavatsızca e, insanlığı hiçe sayarak e, halklara, e, kültürlere saldırması, kültürleri yok etmesi, yerle bir etmesi, e, kendi e, politikalarını bu çerçevede uygulamaya çalışmaları aslında e, Türk devletinin öncülüğünde gerçekleşmiş bir durumdur. Bu anlamıyla e, biz şu anda İsrail'in uyguladığı e, soykırımı e, eğer yargılamak istiyorsak önce dönüp Türklere bakma, bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ki açık açık da söyleniyor, yani çok gizlenen bir şey de değil. Bugün Türkiye devleti kaşo sözde işte kendini e, Filistin savunucusu gösterip İsrail'e bir söz söylediği zaman İsrail'in verdiği en büyük cevap nedir? İşte siz Türk Kürtlere karşı yapıyorsunuz. Demek ki İsrail Türkiye'nin Kürtlere karşı uyguladığı insanlık suçlarını kendisine örnek alarak e, şu anda ondan güç alarak, ondan kendine zemin alarak e, şu anda Filistin halkına karşı bu soykırımı, bu katliamları uyguluyor. Bu anlamıyla eğer gerçekten yani, şimdi Kürdistan'da da bazı çevreler kalkıp Filistin e, halkına destek yürüyüşleri yapıyorlar.
Yani
Eğer gerçekten bir Filistin halkına destek yürüyüşü yapılacaksa öncelikle Kürdistan'da insanlığa karşı işlenen suçlar engellenmelidir. Onlar engellenmeden ne İsrail, ne Rusya, ne Amerika, ne başka bir gücün e, dünyada işleyeceği herhangi bir insanlık suçuna karşı herhangi bir yaptırım uygulanamaz. Çünkü bunun öncülüğünü yapan dünyada şu anda e, Türk devletidir. En büyük insanlık suçu işleyen Türk devletidir. Eğer bunun önü alınmazsa gelecekte hiçbir gücün de önünün alınacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Zinar, çok çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldın, değerli görüşlerini izleyicilerimize paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar dilerim.